Küçük küçük köpekler. Onlar bak erkek mi dişi mi?
Baba çekiyorum, baba çekiyorum.
Hadi bakalım. Hoppa. Hadi.
Hadi reis zıpla.
Hop.
Ya ben ya bak.
Hoppa. Gel reis gel. Reis gel reis. Reis gel reis. Reis gel reis. Hop. Hoppa. <laughs> Hayda.
<laughs> Çarpacağım bak.
Hoppa. Hadi reis. Koş reis, yakala reis, yakala. Hop. Allah Allah Allah. Tamam mı reis? Koş reis, koş koş koş. Reis gel reis. Reis gel reis reis reis. Reis neredesin reis?
Baba kendinden geçti baba.
Yetiş. Yetiş reis.
İyi.
Reis.
Reis.
Reis koş, yakala.
Koş reisin yanına git. Artık bizim köpeği.
Yakala reis. Hadi reis.
Korkma korkma, o köpek yapmıyor sana.
Reis hadi.
Hoppa. Aa.
Ela kardeşini tut.
Reis yakala reis. Yeter Günay yeter. <laughs> Hafızayı doldurmaz.
Az bir şey yakından çekeyim.
Ne haber reis?
Erol, baba az tut da yakından çekeyim, yüzünü gözünü görsün.
Ne haber reis? Reis! Reis!
Reis hadi gel.
Seni dayına yollayacağız.
Baba bu reis reislikten çıktı. Ot oldu ev.
He?
Ot oldu hayvan.
<laughs> Reis ne haber?